Merhaba arkadaşlar, REGİONN kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlere Minecraft Launcher nasıl yüklenir onu göstereceğim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a girdikten sonra arkadaşlar Minecraft Launcher yazıyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Burada Minecraft indir var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar, şu gördüğünüz. Ben direkt size açıklama kısmında linkini atarım. Hiç uğraşmayın yazmaya. Şimdi şöyle geliyorsunuz ve burada film de izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Portalcıyız nokta biz sitesinden hem Minecraft indirebiliyorsunuz. Buradan Minecraft 1.8.8 indir. Burada dosya indir, dosya indir 2, dosya indir 3. Birincisine basıyorsunuz. Download Minecraft falan çıkacak. Buna kanmayın, bunu indirmeyin. Bu virüsüdür arkadaşlar. Asıl sitemiz bu. Buna girdik arkadaşlar. Şimdi sizde bunun çıkmaz, sizde en az bir tane reklam çıkar arkadaşlar. O da yani bu sitelerde çok olur. Yani normalde benim bilgisayarım virüslü. Basıyoruz, sayfa yükleniyor diye ama bir sayfaya gitmiyorsunuz. Hem böyle 5 saniye 6 saniye falan kaldı var. Bunu masa üstüne şöyle taşıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Google bir işimize yaramayacak. Kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi dosyamız bu. Buraya çıkart var. Olmadı arkadaş. Buraya çıkart dediğinizde bu gelecek arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Buraya hemen çıkart diyelim. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Burada Portalcıyız'ın yeni sitesi. Burada Benok falan arkadaşlar bu bir şey değil yani. Burada şey yazıyor arkadaşlar. Bu program sayesinde en son sürüm Minecraft ücretsiz bir şekilde full olarak erişebiliyorsunuz falan. Önemli alanlar bu da bir şey değil. Hemen bunu isterseniz masaüstü alın, isterseniz açın. Ben direkt açıyorum ya da yüklenmemiş şekilde açayım size. Yine böyle oluyor. Updating Launcher Updater geliyor arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Updating Launcher dedikten sonra oyunumuz açılıyor arkadaşlar.
Bir de buna özel kendi Team Extreme var arkadaşlar, böyle bir site hem de oyun. Arkadaşlar, hemen ismimi yazıp giriyorum. Burada versiyon var. Bu versiyondan istediğiniz serveri seçebiliyorsunuz. 1.5.2'dir. İşte 1.8'dir. Sonra play'e basıyoruz. Burası doluyor ve açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ben de böyle çok oyunculu Team Extreme gördüğünüz gibi burada servere girebiliyorsunuz. Server full, her zaman full oluyor. Adamlar sabahtan akşama kadar bunu oynuyor. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Yeni dünya falan yaratabiliyorsunuz. Yeni modlar, yani yeni mod demeyeyim de arkadaşlar, yeni şeyler gelmiş, at falan. Onları da diğer bölümde görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 3. bölümün sonuna geldik.